Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Hazırsak püsküllü lamba deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: ışık kaynağı, fiber optik kablo, siyah bant, karton bardak, küçük çivi, mors alfabesi. Kitin içerisinde bulunan malzemeleri çıkarıp inceleyelim. Işık kaynağını açıp çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Karton bardağın arka tarafını siyah bant ile kaplayalım. Küçük çivi yardımı ile bardağa fiber optik kablo sayısı kadar delik açalım. Fiber optik kabloları bir parmak kalınlığı kadar karton bardaktan geçirelim. Karton bardağın alt kısmına ışık kaynağını geçirip yanlarını kağıt parçaları ile kapattıktan sonra ışık geçirmeyecek şekilde bantlayalım. Karanlık bir ortama geçip ışık kaynağımızı açtık. Fiber optik kabloları bükelim ve büküldüğünde taşıdığı ışığın da bükülüp bükülmediğini kontrol edelim. Doğrusal hareket eden ışığın içinde bulunduğu ortamdan nasıl etkilendiğini düşünelim. Görme olayı ışık sayesinde gerçekleşir. Işık ile bilgi de taşınabileceğini biliyor muydunuz? Hem de ışık hızında. Kit içerisinden çıkan mors alfabesini ve deneyde kullandığımız ışık kaynağını bilgi aktarma amacıyla kullanabilir ve bunu eğlenceli bir oyuna dönüştürebiliriz. Işığı uzun açarsan uzun çizgi, kısa açarsan kısa çizgi. Gerisi hayal gücünle ilgili. A harfi kısa, uzun. B harfi uzun, kısa, kısa, kısa. Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.